Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
Geri çekil.
Ezilmeye hazırlanın pislikler. Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız. Cahil insanlar. Bizim bizden başka dostumuz yoktur.
İlk kan. Düşman katledildi. 2'de 2.
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
Takım arkadaşın katledildi.
Zayıflara ölüm.
Katledildin.
Bugün menüde ork öfkesi var.
Geri çekil.
<laughs>
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Özür dilerim. Minyonları kesmemi bekle.
Azmedersen zafer ayağına gelir.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni bekle.
Her köşede hükümdarlığımız dalgalanacak.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Baltamın tadına bak. Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Düşman katledildi.
Seri katile bağladı.
Onurumuz için kıyameti yaşatırız.
Harika bir oyundu.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Harika bir oyundu.
Kasırga çölü artık acı çeken ruhlar için bir hapishane.
Geri çekil.
<laughs>
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman kendini aştı.
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz. Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Baltamın tadına bak.
Katledildin.
Onurumla öleceğim.
Buraya kadar.
Düşman kayıp.
Geri çekil. Geri çekil.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak. Bizim bizden başka dostumuz yok.
Düşman kana doymuyor.
Onurumuz için kıyameti yaşatırız.
Düşman katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Kuleniz yıkıldı. Düşman kendini aştı.
Çekil. Kuleniz saldırı altında.
Düşman kayıp.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Kendimi feda etmeye hazırım.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman ezip geçiyor. Düşman 2'de 2 attı.
Özgürlüğümüz ve onurumuz için. Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı.
Kasırga Çölü artık acı çeken ruhlar için bir hapishane. <laughs>
Kuleniz saldırı altında.
Ezilmeye hazırlanın pislikler.
Kuleniz yıkıldı.
Cahil insanlar.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Geri çekil. Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. 2'de 2. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman kendini aştı. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Bugün menüde ork öfkesi var. <laughs> Her köşede hükümdarlığımız dalgalanacak.
Düşman aman vermiyor. Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Saldır!
Azmedersen zafer ayağına gelir.
Lord'a saldır.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Seri katil! Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Seri katil!
Anlık infaz.
Toplan! Düşman lordu katletti. Düşman katledildi.
Harika bir oyundu.
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz.
Geri çekil.
Rakip Lord'a saldır.
Cahil insanlar. Ezilmeye hazırlanın pislikler.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Süper hasar.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil. Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Üstünüz saldırı altında.
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Üstünüz saldırı altında.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Üstünüz saldırı altında. Düşman seri katile buraya kadar.
Mükemmel atış. Süper tanklayış.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Süper hasar. Süper tanklayış.
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Onurumuz için kıyameti yaşatırız.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Geri çekil.
Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
Geri çekil.
Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Bir düşmanı katlettin.
Parçalan!
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Anlık infaz.
İyi oyundu.
Kasırga çölü artık acı çeken ruhlar için bir hapishane. <laughs> Baltamın tadına bak.
Lord'a saldır.
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
Takımın geri çekil. Katletti. Üstünüz saldırı altında. Geri çekil.
Dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Rakipsiz. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Geri çekil. Saldır. Üssünüz saldırı altında.
Oyun bozan.